Lan hadi. Bacağına ne oldu senin?
Boş ver şimdi. Şunu da al. Nereye gidiyoruz?
Vakit kaybetmeyelim, yolda anlatırım.
Niye hala bayılmadı bu?
Acelen ne?
Bir iğne daha yap, nasıl söyleyecek?
İşime karışma.
Hanımefendi, kapı orası değil.
Şuraya yatırın.
Ya biraz yavaş gitsek. Bari benim arabayı alsaydık be.
Korkut Ali. Korkut Ali.
Bir şey diyor bu.
Küfür ediyordur.
Korkut Ali.
Ne diyorsunuz hanımefendi?
Korkut Ali.
Bir şey Ali diyor.
Ya bir iğne daha yapsana sen, hadi.
Dayan anne, geliyorum. Hı? Ne? Bu ne ya?
Lan çekilin lan!
El hareket yapma lan! Yapma! Çek arabayı! Gel buraya gel.
Aletleri sterilize ettin mi?
Ettim.
Ameliyat elbisesini giydirdim.
Ben yapmam, ayıptır ya.
Necla yukarıda yok mu? Buradaysa al gel getir giydirsin. Hadi.
İğne yapmadan önce çağırsaydınız ya. Bayıltmadan daha kolay giyindirirdim.
Ee, biz bunu keseceğiz. Var mı alıcısı?
Var var. Gelecekler.
Hazır, buyurun.
Kadın nerede?
Hangi kadın?
Gönül Karanlı nerede?
Tanımıyorum öyle birini.
Bir daha düşün istersen.
Şurada, ameliyathanede.
Mankafa sen al bunu.
Lan!
Çök lan! Çök! Geç lan şuraya. Geç! Çök lan aşağı.
Lan çök! Gönül Hanım. Gönül Hanım. Açın gözlerinizi lütfen.
Öldürdünüz mü lan? Ölmüş mü?
Bilmiyorum. Gönül Hanım açın gözlerinizi. Gönül Hanım. İyi misiniz? Kalkın lütfen. Hadi gelin. Hadi gelin.
Siz çıkın, siz çıkın. Benim bunlarla biraz bir işim var. Sen miydin lan kasap, ha? Sendin değil mi? Sendin. Yat lan şu yatağa. Yat! Yat lan! Yat. Geç lan şuraya.
Orada insanlar var. Kurtar onları.
Tamam.
Hadi çıkın. Come on, go. You are free. Go.